İnanın ki benim güzel kardeşlerim, bakın siz benden daha fazla okuduğunuzu umuyorum. Ama bazen yoğunlaşarak okuduğunuzda inanılmaz derecede farklı şeyler çıkarıyorsunuz. Ne olur Kur'an'ın otuz birinci suresi olan Lokman suresi gündemimizden hiç düşmesin. Giremedik biz arka taraflarına. Yani bir de Hazreti Lokman'ın sonrası da var o ayetlerde. Şu günler çok kıymetli günler. Bu günleri de fırsat bilerek o Lokman suresiyle irtibatımızı güçlendirelim. Güçlendirmemize de bir teşvik olsun. Belki benim sözüm size tesir etmez ama tefsir yazıp o tefsiri de kanıyla imzalayan birinin bir sözünü aktarayım size ki iyice tesir etsin. Seyyid Kutup rahmetullahi aleyh surenin tefsirinin başında şöyle bir şey söylüyor. Sure içerdiği konuları mükemmel bir uslupla ele almaktadır. Kur'an'ın kalbe ve fıtrata hitap eden bu harikulade uslubunun anlaşılması için üzerinde çokça düşünülmesi gerekir. Allah'a çağıran her davetçi de bu uslup hakkında çokça düşünmeye ve bu uslubu öğrenmeye muhtaçtır. O kadar doğru bir tespit ki bu, öyle böyle değil. Bakın her sure tabii ki Allah'ın işte bize verdiği o ayetler manzumesidir. Ama bazen o kadar ilaç olur ki öyle toplumsal anlamda hastalıklarımıza ilaç olacak mesajlar olur ki o zaman o ilacı bulduğunuza nasıl sevinirseniz, yani şöyle anlayın meseleyi, bir hastalığınız var, doktor da size reçete yazıyor, o ilaç yok eczanelerde. Arıyorsunuz, arıyorsunuz, arıyorsunuz yok. Sonra işte dış ülkelerden bir tanesine bir tanıdığınız var, ona bir telefon açıyorsunuz. O diyor ki ben bulurum diyor, buluyor ve size gönderiyor. O gönderdiği zaman o ilacı aldığınızdaki heyecan nasılsa emin olun şu Lokman suresindeki mesajlar da böyle.